Oy işte bu. Şunu bir boyayalım. Hop takıyoruz. Oy hadi bakayım. Hop, selamlar gençler. Top Game Shop oynuyoruz. Simulator oyunu. Oyuncak simülatör gibi böyle modeller, üç D figürler var sanırım. Oyunu ben de ilk defa görüyorum. Demo sürümünü oynayacağız. Abone olup like atarsanız sevinirim. Canlı yayınlara da beklerim. Ya hype'ınızı da unutmazsanız mükemmel olur. Teşekkür ederim. Hadi oyuna let's go. Chat'inde selam var gençler. Şimdi neymiş abi bu? Sarhoş gibi. Öyle senin kahretmesin tipine ya. Nameli nameli yürüyor hepsi. Bu ne böyle? Bu neymiş? Clean. Okey. Bir sol tarafa aldım. Bu ne abi? Kaç dolarımız var? dört bin dolarımız var. Bir tane bundan alalım. Bir tane daha bundan alalım. Okey. Sipariş verdik. Açtık. Şöyle koyalım. Seni de oldu lan. E değil, sağ tık değil. Nasıl oynatıyordu? Ha, Q. Okay. Şuraya diziyoruz sanırım. Şöyle yapalım da geniş geniş gözüksün. Okey. Açtım. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Ne bu nameler? Ana, o rafı doldursam mı acaba? Hepsine de o kadar yatırım yapmak istemedim ama. Bir tane daha raf alalım bence ya. Öyle. Dükkan dolu dolu gözüksün ya.
No price diyor. Fiyat mı belirleyecektik acaba orada? Ha, fiyat belirlememişiz oğlum. Kaçtan aldık ki biz bunu? Kutusunu iki yüz dolardan almışız. Tanesini yirmi ikiye satmamız gerekiyormuş. yirmi iki. Biz yirmi üçten koyalım. Set market otuz ikiymiş. otuz iki. Ha. Okey. Tam otuz ikiden satalım o zaman. otuz üçten verelim bir saniye. Tamam. Geldiniz. Okey. Ne kadar para üstü? Okey. Ver bakalım. Kredi kartı otuz üç. otuz üç bin çektim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz ya ya kel adam, sen ne yapıyorsun ya? Oh bro. Figür mü topluyoruz? Okey. Vay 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 vay. Akıyor akıyor. Sarışın Tukan Bey geldi. Sarışın Tukan Bey. otuz iki. Hadi bakayım, kredi kartı geçti. Niye çekik? Japon bu. Merhaba Japon abla, hoş geldin. Buyur. Hadi bakayım. Oy, mal bitti lan. Gayet iyi. X P aldı. X P alıyoruz değil mi? Çok iyi. Şundan bir koli daha alayım. Sipariş alalım ya. Akıyor. Ey gençler, hoş geldiniz. Bir tane mi? Okey. Haber? Hadi bakayım. Oo, adam üç tane alıyor ya. doksan dokuz dolar. Haber, nasılsın? Bayağıdır gelmiyorsun. Hoş geldin. Senin için yedi dolar eksik alayım mı? Olmuyormuş. Yap. Yani bazen böyle cihazlar hata verebiliyor yani. Ben senden almam yine. Bu bizim eski manitmiş. Ya böyle bakarsın işte. Hadi bakayım. Böyle bakarsın. Bak gitti.
otuz üç. Merhaba abla. Sen daha geçen gün almadın mı ya? Bu ablamız hamile. Yeni doğacak çocuklarını alıyor. Hey Boğaçan Bey, hoş geldiniz. Ne haber? Yeni figürler mi alıyorsunuz? Ee, selamlar, selamlar. Okey, level atladık. Yes. Okay. Ver abi. Öyle. Doldur, doldur, doldur. Okey, bunu da buraya koyalım. Az oldu. Şöyle çevirsem. Figürlerin bazıları burada görünse. Ya da şimdilik şöyle koysam. Bu da olur, bu da olur. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakalım bakalım. Ay, Aleyna'ya bak sen. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Aslı kedi bu sen misin ya? Ho, ne yapıyor hele? Tipe bak tipe. Hele hele tipe bak. Para üstüne bekliyorsun. Seni lanet olası. Al bakalım. Biraderim hoş geldin. Abi yani bir şey soracağım ama para üstünü vermeden önce kaç santim? Peki abi. Buyur. Az kaldı daha üç level olacağız. Abi sen ne baktın almadın? Yine var ya senin. Hop, yerler pislenmiş. Yerler pislenmiş, hemen silelim. İyi misin? Hanım ablamız gelmiş.
Hemen. Ablamızı bekletmeyelim. Okey. Çok az kaldı. Çok az. Biri sıçtı yine ya. Biri bokunu koydu yine oraya ya. Sürt de hep böyle ayağında boklu boklu ya. Çıkmıyor bak. Değil mi? Öyle bir sıçmış ki. Geldim geldim abim geldim. Hop. Buyur abi, buradayım ben ama olsun, oraya uzat. Abla sen ne yapıyorsun bu oyuncakları ya, sürekli her gün alıyorsun. Abi senden dokuz yüz doksan dokuz bin çekerim, bir daha alamazsın. Okey, level atladık. Şimdi yeni ürünler var abi. Yeni ürünleri alalım. Yeni figür. Niye açılmadı acaba? Okey. Ver abi. Yeni bir şeyler geldi, hemen dizelim. otuz birmiş. Biz bunu şöyle otuz dört yapalım. Hemen geliyorum abi. Bir saniye. Biri sıçmış buraya da. Pisliğini atıyorlar ya. Geldim geldim. Hoş geldin. Abi eksikti demiştin. Aldın galiba. Eyvallah. Bir dolar. Buyurun. Sen yine mi geldin lan? Bir dolar para üstü verildi. Okey. Wow. What up man? What's up? Aa, eski saçlarım böyleydi benim ha. Saçlar benim öyleydi.
O geldi bizimki. Haber? Her zaman beni görmek için geldiğini biliyorum. Yani farkındayım. Anladın mı? Oyuncaktan öyle birer birer. Bana öyle bakma bak. Anladın mı? Alırım bir dolarını. Hop. Hadi bakayım. Sallanma, sallanma. Bak bak bak. Benim için neler yapıyor ya. Abi sen ne yapıyorsun bunları ya? Geçen bir soru sormuştum abi, alınmadın değil mi? Kaç santim demiştik ama neyse söyleme abi, tamam ya, çok da meraklıydık. Kaç santim acaba ya? Mal koymak gerekiyor abi dükkana. Dükkanı genişletme. Ya abi günü bitirelim. Bunları da ödemiş olalım. üç yüz yedi dolar, üç yüz sekiz dolar karımız var. Aa geldi. Eski eski benim saçları geldi bak. Ben böyleydim bak. Ben böyle var ya beş yıl gezdim bak. Bu eski bir tarz bak bu. Bak kot pantolonu içine koyuyordun. Bak gömlek ekoseli böyle oduncu gömleği. Saçlar böyle sadece yanlardan şey yanlardan alınık. Benim saçlar ya eski. Okula gidiyordum ben öyle. Liseye. Oho, Kel abimiz gelmiş. Hoş geldin abi, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Merhaba, e, bir iki boya şeyi ve figür alacaktım da. Merhaba, annyeonghaseyo, konnichiwa. altı, hadi bakayım. Hop, yeni ürünler. İşte bu be, çeşitlilik. Ver bakalım yüz doları. Para üstü yok. Okey, otuz dolar. Bu ne oğlum ya? Hadi git. Merhaba abicim, merhaba. Kendine iyi davran. Görüşürüz. Okey, yeni ürünler geldi abi. Her birinden ikişer kutu sipariş ediyorum. bin üç yüz ediyor. Yeni bir rafta açıldı mı? Yeni raf. Yeni rafta açılmış. Dolar. Şunu alalım. üç yüz dolar varmış. Dolar. Güzel. Para lazım. Ama yeni her ürün için birer kutu aldım ya. İş yapar.
Çeşitlilik kastık edicim sana gelsin. Hadi bakalım gençler, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yeni ürünlerimiz gelmiştir. Haberiniz olsun. Şöyle yeni ürünleri cam kenarına dizelim. Figürlerimiz. Bir bundan sipariş edelim, bir de bundan sipariş edelim. sekiz yüz. Ha, figürleri şey yapacağız, tanıtacağız. Okey, cam kenarı olur. Ama arkalı önlü kullanacaklar değil mi? Aa, çok iyi. Şuradan bir figür alabiliyor muyum ben? Şuraya koyalım. Aa, okey. Ana, açabiliyormuşuz lan. Vay, ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Çok iyi abi. Bak parçalarını bulacağız, gördün mü? Yok, yeşilden açtık. Okey. Çok güzel. Bakalım. Tam figürü bulacağız gençler. Kol. El sanırım. O, vücut, bacaklar, kurt, bir daha vücut. Okey, bak bitti sayılır, görüyor musun? Az kaldı. Açıyorum. Oy, bacak var mıydı? Vardı ya, tüh. Bacak vardı. Bir şey çıktı. Güzel, değerli parçalar çıktı ha. Aynı şeyler çıkıyor. Okey. Bu neymiş böyle ya? Yeşilleri bir açalım da. Aha, vücutlar çıktı. Çok iyi be. Aa, vücut çıkmıştı ama alt çıktı. Altı yoktu değil mi bunun? Yok, vardı. Okçu oku yoktu, ok çıktı. Figür çıkınca satacağız abi karlı şekilde.
Oy işte bu. Bu neymiş ya? Aha da biri bitti. Yes. Bir dakika. He, bir sürü çıkarmışım ben zaten. Okey. Daha yeni şimdi devreye girdi bak. İyi abi. Şunu bir boyayalım. Hop takıyoruz. Oy hadi bakayım. Oyun güzelmiş ya. Nice. Şimdi boyayalım abi şunu. Uy, bazı yerleri kötü oldu ama. seksen yedi dolar. Ben bunu yüz dolara satarım abi. Çok güzel. Bunu boyayabiliriz. Şöyle hop birleştiriyoruz. O zombi mi lan bu? Neymiş bu böyle? bir, iki, üç tıklayacağız. Ah, iki taneyi boyayamadım. Tam böyle yeşil yeşil yapsak iyiydi ya. Bak. Böyle tam yeşil yeşil nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu da tamam. Ha, kaymıyor mu? Bir şey diyeceğim. Kimse de yok, aramızda kalsın. Yani söylentiler var. Konuşuyorlar. Böyle büyük, böyle büyük. Doğru mu abi ya? <laughs> Figür alan yok ya. Nasıl yapacağız bunu? Genişletmeden. Yerimizi genişletelim mi? Direkt alsak mı acaba? Mal var aslında. Hadi genişletsek mi ya? Genişlettim ya. Neden genişletmeyelim ki? Buy set. Bundan alalım abi. Tamam. yirmi bir dolardan satacağım. Şu an Bir tane daha çıkmış. Kalkanlı piyademiz var. Daha var, büyücümüz de varmış. Şaman gibi bir şey. bir, iki, üç. Sonuncu biraz şey oldu ama. bir, iki, üç. Sakin. Yes. beş bin dokuz yüz doksan dört en büyük skorumuz bu oldu ve mükemmel boyandı. yüz üzeri kalıyorsa güzel. O piyadeyi var ya, mükemmel boyadık, mükemmel. Fiyatını belirleyelim. yirmi bir diyor. Biz bunu yirmi ikiden veririz. yirmi iki otuz. Ya yirmi dört ya, al. Yok ya, alakası yok. Güzel bir şey geldi. Putin Lord geldi. Putin. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bugünlük bu kadardı. Canlı yayınlarda bekliyorum YouTube. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Yeni gelen arkadaşlar da, yeni görünen arkadaşlar da lütfen ama lütfen bir aboneliği çok görmeyin. Yayınlara gelip mutlaka tanışalım.